Geç kaldı. Bu da savunmanın dengesini bozmuş oldu. Tepeden kaybettiğimiz iki tane basit top kaybı. De Colo ve Brown'dan biri faulle karışık.
Marko Guduric 13-9.
O kadar ihtiyacımız var ki Guduric'in performansına.
Marko Guduric 3 sayılık atışı isabetli.
O kadar ihtiyacımız var ki.
İhtiyaç anında devrede Marko Guduric 13-12. Son ise 20 dakika sahada kalmıştı. 9 sayı 1 reboundu vardı. Genç oyuncunun Marko Guduric. Teması aldık. Faul hakları doldu.
Boyalı alanı kullanma çabaları olacak. Hareketli olursa biraz önceki pozisyonu kullanmak, biraz önce Guduric'in yaptığı gibi kapı.
Yardım geldi Melih'ten. Top bizde kaldı. Top bizde kaldı. Dyshawn Pierre bekliyor Marko Guduric'i. Marko Guduric savunma yerleşmedi hala.
Bunları kullanmak gerekiyor işte.
Lorenzo Brown gidemedik çembere ama top hala bizde. Brown tepeye. Marko Guduric 3 sayılık atışı.
Kullanmak gerekiyor ya.
Marko Guduric'ten bir üçlük isabeti daha geliyor. 7 sayı oldu Marko Guduric. 4'te 4 şu an.
Evet.
Hiç kaçırmadan devam ediyorlar. Bizim 6'da 3. 21-18 Marko Guduric.
Oyun durmadığı için de oyuncu değişikliklerini yapamadık.
De Colo hala kenarda. Guduric bu kez dribbling üzeri. Marko Guduric çemberin üzerinden çıktı.
Faul, faul.
3+1 olabilirdi. Nando De Colo da bir kez daha sahneye çıkıyor şimdi. Bir parça korkutmuştu. Tekrar geri dönüyor De Colo. Ah, şanssızlık burada.
Yine 4 kısa oynamaya devam ediyoruz. Pierre'i kenara aldık. Tarık ikinci uzun gibi gözüküyor.
2'de 2'de. 3'te 3 Marko Guduric'e kaçan ilk CSKA Moskova üçlüğü bu. 5'te 4 oldular. Yeniden setteyiz şimdi Lundberg karşısında Marko Guduric'in sağından devam etti. Guduric sonra da içeri. Marko Guduric öne geçiyoruz.
Harikasın ya.
Marko Guduric'le öne geçiyoruz.
Voigtmann'ın bu atışların olması rakibe ciddi bir avantaj getiriyor.
Önde baskı vardı De Colo üzerinde bu arada. Marko Guduric bomboş kaldı. Marko Guduric karşılığı verdi.
Bravo Guduric.
Marko Guduric 15 sayı oldu, 4'te 3 dışarıdan. De Colo dipten top oyuna soktu.
11.
Marko Guduric. Marko Guduric dipten 3 sayıyla atışı isabetli. Marko Guduric ayakta kalmaya, Fenerbahçe'yi ayakta tutmaya devam ediyor. Şık sonrası reaksiyonu Guduric'in bu şekilde. Adımını geriye çekti, dipten üçlüyü buldu. Molayı bu kez CSKA Moskova alıyor.
Şengelya da maçta olayı hissederek oynayanlardan.
8 sayı 6 asist 5 rebound gitti. Çembere isabeti buldu. Bir kez daha sahne Guduric'in. 20 sayı.
20. Eli.
Fark 4, top bizde. Marko Guduric. Hackett karşısında Bartel perdede. Dışarıya açıldı Danilo Bartel.
Yine istediğimiz eşleşme. Faulü de aldı.
Marko Guduric faul aldı. Marko Guduric faul aldı. Gelecek Guduric'ten.
Sakiniz. Yani ne olursa olsun sakinliğimizi koruyoruz. Skorda rakip takım hamle yapsa bile cevabı
İkinci yarıdaki açılışını yapmak üzere o da. İlk atışı isabetli. 21 sayı oldu Marko Guduric.
Geldikten sonra işler değişmişti.
9-2. Alt dışta rakibe destek veren oyunculardan biri. De Colo'yu görüyor musun? Ya Hackett savunuyor ya Kurbanov ya Clyburn. Hep tecrübeli oyuncularla başlıyorlar onu savunmaya.
Marko Guduric.
Faul değil mi bu ya?
Marko Guduric faul düdüğü bayağı bir
İşimize geldi.
yani dördüncüsünde geldi. En tepede başladı burada. 1, 2, 3.
Ha, tabii burada hani bu maçın hikayesinde
Guduric de çizgide şimdi. İsabeti buluyor. İkinci serbest atışı Guduric'in. Bu da başarılı.
yani
Nando De Colo top oyuna soktu şimdi. Marko Guduric. Marko Guduric sağından devam etti. Potaya gitti. Marko Guduric turnikeyi bıraktı.
büyük oynuyor.
27 sayı oldu Marko Guduric.